Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir bedava Robux göstereceğim. Başlıktan da anladığınız gibi bedava Robux uygulaması göstereceğim. Ama bunun tek farkı bir Robux değil, 5, 10 böyle gidiyor. Baya güzel. İlk başta kaydolmanız gerekiyor. Ben zaten üyeyim. Hemen giriş yap diyorum. Buradan e-posta şifre istiyor. Ben şifremi unuttum arkadaşlar. Ondan dolayı giriş yapamayacağım. Arkadaşlar e-postanızı verseniz pek bir şey olmuyor. Umut U <laughs> nokta yazdım ya. Bir dakika. Umut yazalım. E-posta burayı görmeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, oradan giriyorsunuz. Girdikten sonra burası açılıyor. Ben 5 Robux aldım bu arada. 15'te 20 oldu. Gösteririm hatta size. Burada puanlar var. Çevir var. Gelince size bir 100 puan veriyor. Arkadaşlar yapınca bakın. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Geleceksiniz. Bunu yapmayanlar var. Bunu yapmazsanız, adınızı falan buraya yazmazsanız Robux'u alamıyorsunuz. Bakın şurada çark vardı, görüyorsunuz değil mi? Alttan profile geldim. Buradan yazıyorum ki, durun, küçük harfle Umut Musti yazdım. Kullanıcı adını doğrula. Umut Musti. Muat yazdım, bir dakika. Musti. Umut Musti yazdık. Siz kendi adınızı yapın. Davet edenin Roblox adı, yani davet edenin şeyi işte diyor. Bunu arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Buna Umut Musti yazacaksınız. Onayla diyeceksiniz. Sana 1500, arkadaşına 600 puan geldi diyor. Görüyorsunuz. Yani hem buradan ben de kazanıyorum. Tabii bir tane mesela arkadaşınız varsa onu da yapabilirsiniz. Bana yapmak zorunda değilsiniz. Böyle buraya kullanıcı adını yazıyorsunuz. Arkadaşa 600 geliyor. Bize şey geliyor işte. 1500 geliyor. Referans kodunuz Umut. Bir dakika, Umut yazsak ne olacak? Galiba arkadaşlar buraya Umut yazacaksınız. Umut Musti yazmayın. Büyük ihtimalle gelmeyecek. O zaman Umut yazın buraya. Belki bana gelir. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, çok fazla uzatmayalım. Buradan bu düğmeyi kullanarak ödüllü reklam izle ve 20 katı puan kazan diyor. Buradan puanı 20 katı olacak. Biz çevirelim.
Evet, çeviriyorsunuz. Bakın boş geldi. Yine de geldi. 200 puan geldi yine de. Çok saçma. Yine boş geldi. Yine 200 puan geldi. Yine boş ver geldi. <laughs> Ben de niye hep boş geliyor? 1700, 1900. Bakın 200 puan geliyor boşta. 50 oldu. Oo. Bakın daha çok veriyor. Orada yazan puanı vermiyor. Daha fazlasını veriyor. 100 yaptık. 2650 oldu. 2650'den toplam 3350. Güzel güzel. 14.400 puan verdi bize, 1400. 200'de 1400 puan verdi. Bayağı iyi değil mi? Arkadaşlar şimdi burada görüyorsunuz elmas yani 0R yazıyor. 250 bin puan yaparsanız 250 puan 50 bin puan yaptıktan sonra bakın tamı tamına 250 bin puan, 250 bin puan yani. Böyle yapacaksınız. Takas diyeceksiniz. Bakın 250 bin puan yapınca 5 Robux yazacak buraya. 5 diyeceksiniz. Robux isimli gruba katıldım deyip göndereceksiniz. Ama adınızı yazmayı unutmayın şuradaki profil bölümüne. Tekrar yazsam bir dakika. Evet, kayıt zaten yapıldı diyor. Yani bir kere yazsanız yetiyor. Takas diyelim tekrardan. Evet, geliyor buraya. Arkadaşlar illa 250 bin puan yapmak zorunda değilsiniz. Ya burada zaten puan yapınca Robux yazıyor. Burada mesela 10 Robux yazarsa 10 Robux çekebilirsiniz. 30 olabilir, 50 olabilir. Bakın mesela 1 milyon <laughs> Robux bile olabilir. Bu kadar bile olabilir yani. Ne kadar çevirseniz o kadar fayda. Ama 250 binin geçmesi gerek arkadaşlar. En az 250 bin. 250 bin arkadaş. 250 bin değilse bakın 250 bin diyelim. 1, 2, 3, 4. Toplam burada görüyorsunuz 250 bin puan yaptıktan sonra Robux çekebileceksiniz. Ve bir gruba katılmanız gerek. O da katılmadım var. Katılmadığımı işaretlerseniz büyük ihtimal gelmeyecek. Kendinize Robux çektikten sonra altta yazacak ki mesela 5 Robux çektiniz. Durum bekliyor ya da durum geldi. Robux'unuz geldi. Böyle yazacak. Arkadaşlar birazcık sabırlı olmanız gerek. Çünkü biraz uzun geliyor. Ben mesela yaptım. Bana toplam bir hafta, 1,5 hafta falan böyle sürede geldi. En fazla bir iki haftada geliyor. Ama bence daha fazla Robux çekin 5 Robux'tan. Çünkü uzun süre bekliyorsunuz. Ama bekleyince de Robux illaki gelecek arkadaşlar. Şurayı doldurursanız gelecek yani. Burayı doldurursanız gelecek.
Çok güzel. Evet, böyle. Şimdi Robux isimli gruba bir girelim arkadaşlar. Arkadaşlar, açıklama kısmına linkini vereceğim. Bu uygulamayı indirin. Otomatik tıklama uygulamasını. Size bir tane şey göstereceğim. Bunda da bir tane hile bug gibi bir şey var. Onu göstereceğim. Böyle çok iyi puan kasabilirsiniz oyunda. Bu arada sekonder saniye ediyor. Ben mesela 10 milisaniye, 10 milisaniye değil de 10 sekonder. Olur mu 10 sekonder? Bence 5 yapalım. Evet, gelelim sonsuza kadar koş diyelim. Başlat diyelim.
I have an app you're going.
Evet arkadaşlar, reklam girdi, hemen başlattım. Görüyorsunuz burada uygulamalara böylelikle girebiliyorsunuz. Şimdi tekrardan bir açalım çark uygulama. Ve arkadaşlar bir şey göstereceğim size ama telaşlanmayın. Yani size böyle olursa telaşlanmayın. Bakın 3550 puanım var. Uygulamadan çıkıyorum. Böyle çıktım. Tekrardan bu uygulamaya girdim. Açılıyor. Bakın 3557 0 puan dedi ve biraz bekledikten sonra internete bağlanınca 3550 puan tekrardan geliyor. İnternete bağlandıktan sonra gelmiyorsa bir kere çarkı çevirin arkadaşlar. Hemen gelecek. Ve bu uygulamada kesinlikle reklam yok. Bir tek seviye atlayınca reklam oluyor. Seviye atlama da zaten uzun sürüyor. Yani autoclicker açabilirsiniz. Sizi bir siteye falan göndermez. Geliyorsunuz, autoclicker'ı tıklıyorsunuz. Basıyorsunuz, dönüyor kendi kendine, bakın. Hop geldi. Bakın tekrardan tekrar dönüyor. 500 geldi. Tekrar dönüyor. Evet, şimdi 4350 puanım oldu. Tekrar dönüyor. Evet, 4550. 4750. Evet, 4950 böyle gidiyor. 30 puan geldi. Bakın seviye atladık şu an. Birkaç seviye atladıktan sonra seviye atlamak biraz uzun sürüyor. Seviye atlamak gerçekten uzun sürüyor. Ben birkaç tane daha seviye atladım. Oto tıklamayı açtım arkadaşlar. 250 bin, 350 bin, oho. Bir sürü puan kastım böyle. Böylelikle de burayı doldurdum tabii ki de. Burayı doldurduktan sonra gelip takastan çektim. Sonra uygulamayı sildim arkadaşlar. Gelmeyecek sandım ben de. Birazcık bayağı bir hafta falan geçti. O, gelmedi dedim artık. Ondan dolayı uygulamayı sildim arkadaşlar. Ama bir baktım bir sabah 20 Robux'um var. Ve direkt bu uygulamadan olduğunu anladım. Çünkü 5 Robux gelmiş. Bu arada şimdi 20 katı puanda... O nasıl bir sesti ya? Arkadaşlar çok fena sesi. Kulaklarınızı tıkayın o zaman. <laughs> Bir dakika, hemen reklam bit. Evet arkadaşlar, çarkı bir kere çevirdiğimizde 20 katı puan gelecek. Bakın 20 katı diyorum. Gerçekten çok iyi olacak. Bakın 5850'den kaça çıkacak? Çeviriyoruz. 50 geldi. 9850. Arkadaşlar toplam bize 4000 puan geldi ya. <laughs> Efsane değil mi? Oto tıklama biraz zaman kaybı olabilir ama mesela dersleriniz varsa, yani reklam izlemek uzun sürüyorsa, zor geliyorsa yani böyle yapabilirsiniz. Hem yani baya baya iyi olur. Mesela ders yapıyorsunuz, kenara telefonu bırakırsınız. Oto tıklamayı açarsınız, kendi kendine döner arkadaşlar. Böylelikle yani güzel bir puan da yaparsınız. Çünkü dersler çok uzun sürüyor. Sabahın bayağı uzun sürüyor, ne bileyim. Peki şöyle yapmaya çalışsak mesela, şu buraya tıklasa. Sonra şu da tek şuraya tıklasa. Bunu da şey yapalım. 20 yapalım. Evet. Tıklayalım. Bakalım şimdi reklam bitsin. Bakalım reklamı kapatacak mı? Şu an bekliyoruz. Şu an kazandık şeyi. Bir kere çevirmelik şeyi kazandık. Bakalım kapatacak mı? Reklamı kapatması gerek. Kapanmıyor. Ya böyle reklam izlemelerde kapanmıyor arkadaşlar. Siz en iyisi böyle gelip bırakacaksınız. Bir kere çarkı çevirelim bakalım kaç puan olacak. 10.300'den 14.300 oldu. Yine 4000 puan geldi. Büyük ihtimal her çevirdiğinizde 4000 puan gelecek. 20 katı dediği. Yani 500 yapsanız da 4000 puan verecek. Yani böyle gözüküyor. 14.300 puanım oldu. Videoda sıfırdı. Şimdi 14.000 puan aldım arkadaşlar. Bayağı hızlı bunu böyle yapabilirsiniz. Şunu da bir hemen bir silelim. Böylelikle de çok iyi bir şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. Durun, size grubu göstermedim. Hemen grup. Evet arkadaşlar, Roblox'a girdik. Geldik. Buradan groups dedik. Şu an gruplar açılacak. Şuraya hemen bir Robux. Bakın KS yazacaksınız. Robux yani X yapmayacaksınız. Robux yazacaksınız. Böyle bir grup var. Çok değişik gerçekten. Olmadı galiba. Bir tekrar yazalım. Robux yazdık. Git dedim. Git diyorum. Evet, git dedik.
Bir dakika. Burada gruplar var. Benim Robux'a gitmemiz gerek. Ha. Gitti arkadaşlar. Burada ilk çıkan welcome yazana hemen tıklıyoruz. Buradan join group yazacak. Buna tıklıyoruz. Ve burada da ben varım zaten. Ben gruba katıldım. Böylelikle bu gruba da katılabiliyorsunuz. Gruba katılmak şart arkadaşlar. Bu arada size Robux'umu göstereyim hemen. Evet, 20 Robux'um var arkadaşlar. 15'te 20 oldu. Tekrardan almayı düşünüyorum. Tek sabırlı olmanız gerek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Uygulamanın linkini aşağıya vereceğim. Oto tıklamanın linkini de açıklama kısmına vereceğim. İkisi de açıklama kısmında olacak. Zaten Play Store Robux app yazınca gördüğünüz üzere buradan çıkıyor. Ben de zaten 5 yıldız verdim. Yani gördüğünüz üzere böyle oluyor. Almadı diyenler genellikle şuradaki profili doldurup adını Umut, ay Umut diyorum pardon arkadaşlar. Adını kendi Roblox adını yapmamış, o yüzden gelmemiştir. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar da daha fazla böyle oyunların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>